Merhaba arkadaşlar. Bugün size ev turu çekiyorum. Bu bizim İngiltere'de iki sene sonra aldığımız kendi evimiz. Şu. Burası da garajlar. Evin önünden girmeyeceğim. Evin önü şu şekilde arkadaşlar. Zeytin ağaçları ve defne ağaçlarını dikmiştik geçen sene. Çok güzel oldular. Şu şekilde. Şimdi garajın oradan, arka bahçeden eve gireceğim. Genelde orayı kullanıyoruz çünkü. Umarım titretmiyorumdur. Burası bizim garaj. Yani garajlar. Bu ikisi de bize ait. Şunların kusuruna bakmayın. Çünkü ıslansınlar, kolayca katlansınlar. Çöpe rahatça atabileyim diye dışarıda bekletiyorum yağmurun altında. Bu arada yağmur yağıyor ve aşırı soğuk arkadaşlar. Elim dondu. Şimdi bahçeden içeri gireceğim. Evet, bahçeden girdiğimizde şu şekilde. Biz genelde dediğim gibi burayı kullanıyoruz. Burada bir tane pergolamız var. Bunu kendimiz yaptık. Ee, üstü kapalı. Ee, koltukların üstünü örttüm artık kış geldiği için. Dışarıda kimse oturmuyor tabii. Burada bir masamız var. Bu da bahçemiz. Soğuktan sesim titriyor arkadaşlar. Ne şartlar <laughs> altında bu videoyu çekiyorum. Ee, siz düşünün. Ee, lütfen kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurada hazır içeri girmeden şunları göstereyim. Sarımsaklarım, rokalarım. Elimden geldiği kadar e, bir şeyler dikip yetiştirmeye çalışıyorum. Karşıda da zeytin ve defne ağaçlarımız. E, iki senede maşallah, iki sene demeyeyim, bir buçuk senede çok güzel büyüdüler. Şimdi içeriye giriyorum bahçeden. Evet arkadaşlar, şimdi yemek odasına girdim. Ee, bahçeden direkt yemek odasına giriliyor bizim. Burada piyanomuz var. Ee, şunların kusuruna bakmayın. Buradan <laughs> çıkarken direkt şapkaları takıyoruz. Ee, burada yemek masası ve burada da e, ne diyorlar buna bilmiyorum. E, konsol mu deniyor? İşte konsol var. Bu mobilyalar Türkiye'den arkadaşlar. Türkiye'den bütün mobilyalarımız Türkiye'deki evimizden geldi. Bu halı da babacığımın hediyesiydi. Renk çok uymuyor ama önemli değil. Benim için e, kıymeti başka. Şimdi buradan mutfağa giriyorum. Mutfağa girdiğimde e, mutfak şu şekilde e, uzunlamasına dikdörtgen bir mutfağımız var. Şöyle ışığı yakayım, daha rahat çekim yapayım.
Ee, bugün hava dışarıda çok yağmurlu ve kapalı arkadaşlar. O yüzden her yer karanlık evde maalesef. Şimdi burada e, ocağa koymuşlar. Burada yağlarım, işte çaylar, şekerler. Ondan sonra burada e, fırınım. En çok bu fırını kullanıyorum. Burada da e, iki tane fırın var. E, burada İngiltere'de genelde evlerde iki tane fırın oluyor arkadaşlar. Üst taraf fansız, alt taraf fanlı, daha büyük. Burada sol tarafta lavabo var. Bu eve girdiğimizde her şeyi gerçi daha sonradan anlatırım yavaş yavaş ama e, bu, bu ev neredeyse boş geldi arkadaşlar. Hiçbir şekilde seramikler, işte şu taşlar, raflar, hiçbir şey yoktu bu evde. Yani tuvaletlerdekiler aynı şekilde, e, gömme dolaplar, parkeler, hepsini ayrıyeten para ödedik bunları almak için ama sadece parkeleri kendimiz döşedik.
Hemen burada bir araya gireyim arkadaşlar. Normalde İngiltere'de yeni ev aldığınızda evde e, ya hiçbir şey olmuyor ya da düşük kalite oluyor. Yani tezgah mesela taş almıyorsunuz, e, lamine alıyorsunuz falan gibi. E, yani mesela bizim burada mutfakta taş yoktu normalde, lamine geliyordu. Dolaplar aynı şekilde bir düşük kalite geliyordu falan. Biz bunu upgrade yaptık. Yani mutfağı upgrade yaptık. Upgrade yapınca yani bir üst model, e, ne derler, daha kaliteli diyelim. Onu alınca bütün mutfak ve e, çamaşır odasının tezgahı taş oldu. E, dolaplar daha kaliteli M D F dolap oldu. İşte e, aynı şekilde tabanlarda aydınlatma oldu. Dolapların alt kısımlarında aydınlatmalar oldu. Spot ışıklar oldu. Beyaz eşyalar daha kaliteli geldi falan. Yani bunu <laughs> arada belirtmek istedim. E, neden bu şekilde olduğunu. Evet, şimdi devam edelim.
Bu taşı da kendimiz döşedik. Rafları kendimiz yaptık. Bu adayı kendimiz yaptık. Kanalı takip ediyorsanız hatta bu adanın yapılışıyla ilgili shortum da var, videom da var. İzleyebilirsiniz. Ee, bu şekilde şurada buzdolabım var. Burada kahve köşesi, e, toparlanmayı bekleyen. <laughs> Burada işte el havlumu koydum. Bu sandalyeleri de arkadaşlar ikinci el bulmuştum. Çok uydu yani. Ee, böyle. Mutfak bu şekilde. Eğer isterseniz lütfen yorumlara yazın. Mutfağın detaylı, mutfağımda ne var videosu yapabilirim. Lambayı kapattım. Buradan mutfaktan çıktım. İşte bu giriş kapısı arkadaşlar ama biz genelde çok kullanmıyoruz. Biz bahçeyi kullanıyoruz. Buradan giriliyor. Şurada bir tane arkadaşımın ev hediyesi var. Burada nazar boncuğu.
Ee, şöyle. Bu kapı arkadaşlar şu şekilde bizim serverların falan olduğu bir kapı. Biz, e, ben de eğer bilmiyorsanız ben de eşim de evden mühendis olarak çalışıyoruz İngiltere'de. beş yıldır. E, bu yani mecburen serverlar her şey eşim e, yönetiyor <laughs> burayı, ben çok anlamıyorum. Burası e, giriş kapısından girdiğinizde şurada merdivenler var. Bu merdivenlerdeki e, parkeleri eşim döşedi. Evin bütün parkelerini eşim ve ben döşedik yani. Çocuklar da dahil, çocuklar da aynı şekilde.
Burada yine araya girmek istiyorum arkadaşlar. Ee, normalde evi satın aldığınızda halıyla geliyor ev. Ama e, biz halı istemedik, parke istedik. E, parke için de fiyat aldık. Parke döşemeleri için bizden e, dört bin beş bin pound'a yakın para istediler. Biz onun yerine bu parkeleri, bu, bu arada bunlar işlenmiş ahşap parke, yani zımpara yapıp tekrar kullanabileceğiniz çok kaliteli bir parke, plastik değil. E, bunları harcamak istedik parayı yani e, ve kendimiz döşemeye <laughs> karar verdik. Gerçekten ama çok çok zordu arkadaşlar. Dizlerimiz, belimiz, yani eşimle herhalde bir ay bel ağrısı, diz ağrısı falan çektik ama çok şükür güzel oldu. Ee, çok emek verdik ama güzel oldu dediğim gibi. Evet, devam edelim.
Buradan devam ettiğimde ilk kapı eşimin ofisi. Şu an eşim evde yok, çocuklar da yok. Rahat rahat çekebiliyorum. Şu şekilde göreceğiniz gibi e, tam bir ofis. <laughs> Dağınık bir ofis. E, bu eşimin e, üç D yazıcısı. Buradan işte proje yapıyor, basıyor falan. E, tamamen e, şu anda hobi aşamasında. Gelecekte bakacağız. Burada işte evraklar, onun malzemeleri falan. Ee, burada masası var. Ee, arkadaşlar e, lütfen kusura bakmayın. Ben çok söylüyorum, <laughs> çok söyleniyorum ama e, yani benim söylenmem yani anca bu kadar toparlayabildik. E, böyle. Arkadaş bu şekilde çalışmayı seviyor. Daha fazla zorlamıyorum ben de artık. Neyse, çıktım. Şimdi bu merdivenin altı bu şekilde arkadaşlar. Çamaşır sepetini koydum buraya. Ee, burası da böyle işte ayakkabıları falan, işte elektrik süpürgemi falan koydum ama ileride burası için planlarım var. Burayı ya yaptıracağım ya biz yapacağız. Bakalım. Ee, daha böyle kullanışlı bir hale getirmek için. Şimdi bu merdivenin karşısında ofisin hemen yanında bir kapı daha var. Burası da, ses için kusura bakmayın, havalandırma, çamaşır odası.
Burada büyük bir tezgah var arkadaşlar. Ben de bunu kullanıyorum. Buraya nadir kullandığım Ninja, işte döküm tenceremi falan koydum. Ee, burada da çamaşır telim duruyor şu anda. Havalar artık kapalı olduğu için burada kurutuyorum çamaşırları. Bu da çamaşır teli bu arada arkadaşlar. Size onu göstereyim. Çok kullanışlı gerçekten. Bunları açıyorsunuz. İşiniz bittiğinde kapatıyorsunuz bu şekilde. Ee, yeri dar olanlar için gerçekten güzel bir seçenek. Burada çamaşır makinesi var. Bu şekilde. Hem kurutmalı hem normal çamaşır makinesi. Diğerleri de dolap işte. Öteberi koyabilirsiniz ya da işte ben ilaçları falan burada tutuyorum. Böyle. Buradan salona giriyorum. Evet arkadaşlar, ışığı yaktım biraz. Ee, çok kapalı çünkü. Bu şekilde salonumuz. Ee, dediğim gibi bütün mobilyalar, halılar, her şey Türkiye'den. Türkiye'deki evimizden getirttik. Ee, yani buradan almaya kalksaydım bir mobilya takımına bana, yani bu kalitede, biz Bursa'dan Saloni'den almıştık bunları. Bursalılar bilir. Çok güzel bir markadır. Yani bu kalitede bir koltuk takımını dört bin beş bin <laughs> pound civarında alırsınız. Ee, ben bütün eşyaları dört bin beş yüz pound'a getirdim Türkiye'den. Böyle. Burası. Buradan devam ediyorum. Salondan çıktım. Şimdi yukarıya çıkalım. Bu şekilde çıkıyorum yukarıya. Yukarıya çıktığımda karşıda bir e, şey, şöyle açayım. Dağınıklığına kusura bakmayın. Buraya banyo havlularını asıyorum çünkü çok sıcak burası. Su tankı var. Herhalde su tankı oluyor bu. Böyle bir oda buna ayrılmış. Buradan sağa dönüyorum. İki tane oda var. Bu bir tanesi benim kızımın odası. Şu şekilde gayet büyük bir oda. Ee, burada işte dediğim gibi parkeleri biz döşedik. Ee, bu gömme dolabı girmeden yaptırmıştık. Buradan devam ediyorum. Çıktım. Diğer kızımın odası. Burada da aynı şekilde gömme dolap var arkadaşlar. Bayağı büyük. Üç kapılı. Şöyle göstereyim. Böyle. Burası da gayet büyük bir oda.
Evet. Buradan çıktım. Şimdi size çok tanıdık gelen bir odaya <laughs> geleceğim. Ama ondan önce şöyle şöyle ana banyoyu göstereyim. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ana banyo. Bu normalde dediğim gibi ev, bu evi alırken bu taşlar yok. Size verilmiyor. Sadece şu küvet ve lavabo, tuvalet geliyor arkadaşlar. Taşlar için, şu cam için bile ayrı para ödedik yani.
Hemen burada yine araya gireyim. Gerçekten ben bunları duyduğumda o kadar şaşırmıştım ki. Çünkü biz Türkiye'de hiç alışık değiliz böyle şeylere. Evi aldığında yani bunun tartışması bile yapılmaz. Ne demek yani banyonun camı mı olmaz ya? <laughs> Yani küvetin olduğu yerde cam niye olmasın? O kadar saçma gelmişti. Neyse mecburen ödedik arkadaşlar. Duvarlardaki o yani e, hiçbir şekilde duvarlarda taşla gelmiyor. Yarım istersen ona göre para ödüyorsun. Bütün duvarı komple istersen ona göre para ödüyorsun falan, böyle saçma sapan şeyler. Neyse, yeni ev e, alacak olan arkadaşlara da e, buradan <laughs> söyleyeyim. Yani ilk aşamada size de garip gelebilir ama maalesef burası İngiltere, bu şekilde e, alışmış adamlar.
Türkiye'deki gibi değil. Burada maalesef bu şekilde. Evet, banyodan çıktıktan sonra şimdi size tanıdık gelecek olan odaya <laughs> giriyorum. Çalışma odam. Bu çalışma masam. Ee, burada işte burada da benim yürüme bandım var <laughs> arkadaşlar. Yürüme bandı da maalesef bozuldu. Onu işte şu an yazışıyorum. Amazon'dan almıştım. Ee, arada boş vakitlerde burada yürüyorum. Toplantı aralarında falan, eğer hava yağmurluysa, dışarı çıkamıyorsam, soğuksa. Bu dolap da aynı şekilde Türkiye'den geldi arkadaşlar. Ee, çok işime yarıyor yani burada. Buradan sola döndüğümde işte tripodum var ve elektrik süpürgem üst kattaki. Bir alt katta var, bir üst katta var. Burası da bizim yatak odası. Buradan girdiğimde benim ilk evlendiğimde yıllar önce <laughs> aldığım, Denizli'den aldığım e, bir e, komodinim var burada. Onu çok seviyorum. Ondan sonra bu dolap da aynı şekilde bu eve girmeden yaptırmıştık. Şöyle döndüğümde işte yatak artı perdeler, işte ee, bu da komodin. Bu da aynı şekilde Türkiye'den geldi. Buradan ebeveyn banyosuna giriyoruz. Ebeveyn banyosu da bu şekilde. Gayet büyük, yeterli bir banyo.
Şu şekilde. Dediğim gibi bu taşlar falan hepsi, yani şu kapalı <laughs> duşakabin falan hepsi arkadaşlar ayrıyeten para ödendi. Bu arada dışarısı da gördüğünüz gibi kapalı. Şöyle dışarıya çık bakarken size genel bir bilgi vereyim. Bu ev top, totalde yüz altmış beş metrekare. Ama daha büyük benim eski evimden, sanırım bazı yerleri saymıyorlar metrekareyi sayarken. Ee, arazi alanı da oldukça büyük. Ee, İngiltere'de evler e, yani araziye göre değişiyor arkadaşlar fiyatları. İşte e, şehre göre değişiyor. Şehrin bulunduğu mahalleye göre değişiyor. Çok değişken yani. Sadece Londra merkezde işte e, Zone bir, Zone iki gibi çok merkezinde olan evler çok pahalı. Ama onun dışında diğer bölgelerde, şehirlerde dediğim gibi şehre göre, şehrin konumuna göre, senin evinin bulunduğu arazinin büyüklüğüne göre e, evler değişiyor. Yani İngiltere'de çok büyük evler de var. Her şey paraya bakıyor yani. Toprak çok pahalı burada. Ee, yalnız şu bir gerçek, e, yeni evlerin metrekare yani e, bahçe alanları daha küçük oluyor. Türkiye'deki gibi mantık yani. Burada daha çok insanlar yani e, inşaat firmaları e, bundan e, daha çok para kazanmak için yani metrekaresi daha küçük olan bahçelerde e, evler yapıyorlar. Şunu da söyleyeyim, hemen şu yolun karşısında şu tarafta bir ev var. bin dokuz yüz otuz yapımı. E, arazisi bayağı büyük arkadaşlar. Belki iki dönüm, bir dönüm, iki dönüm arazisi vardır yani. İki dönüm demeyeyim, abartmış olurum belki ama bir, bir buçuk dönüm vardır. E, fiyatı bir milyon pound. Yani e, dediğim gibi ev fiyatları bulunduğunuz şehre göre, burası bu arada Coventry, bulunduğunuz şehre göre, e, şehrin mahallesine göre değişebilir. E, o yüzden e, yani fiyat vermek çok e, uygun olmaz diyeyim. Ve videoyu burada kapatayım. Umarım beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik İngiltere'den hepinize çok selamlar. Bay bay.